Daha güzel videolar çıkartmak için artık videolarda Robux harcayacağız kankalarım benim. Şuradan mağazadan iki yüz kırk dokuz Robux'a emcükleyelim abi şunu bir. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Abi inanılmaz fazla oynanıyor. Şu an aktif olarak yüz binden kişi oynuyor. Şu an abi Pet Simulator X şu an elli bin kişi oynuyor ya aktif olarak. Ve bu bunu şu an yüz bin kişi oynuyor. Abi bu inanılmaz yüksek bir değer. Gerçekten de inanılmaz yüksek. Oğlum oyunun sesi niye açılmıyor lan? Evet arkadaşlar, sesimizi de açtık ve bu mükemmel serinin devamını istiyorsan kankam like atabilirsin. Bu oyunda inanılmaz gelişeceğiz. Mükemmel gelişeceğiz. Game Pass'leri satın alacağız. Bugün Robux'larımızı da harcayacağız. Gerçekten de çok hızlı bir şekilde Robux'la birlikte satın alarak, Game Pass satın alarak çok hızlı bir şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Bas bas Sharrdy. O zaman videomuz üç iki bir başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğüm gibi en üstte ön kol gücü, el gücü, yumruk gücü olarak var. Yani bunların toplamı diye bir şey yok diye tahmin ediyorum. Hangisini kasarsa kasalım sıkıntı olmayacak gibi geliyor bana. Burada el güçlerimiz var. Buradan gelip el güçlerimizi alabiliyoruz. Şu an bizde bir kilo takılıymış. iki kilo takılı olması için yirmi dört daha gücümüzün artması gerekiyormuş. Tamam, bu şekilde buradan alabiliyormuşuz. Buradan bisepslerimi geliştirmek için bunlardan alabiliyormuşuz. Tamam, buradan da yumruk kasıyoruz. Buradan da yumruk vura vura şunlara böyle böyle vura vura. Abi sese bak. Buradan da yumrukları vura vura açacağız. Abi yumurtalar var. Yumurtalardan petler çıkacağız. Arkamıza petler takacağız ve petlerle birlikte delicesine geleceğiz. Burada bu, bunlar bosslar. Bossları yenince güzel şeyler veriyor. Hepsini bir yenince bir tane size yumurta veriyor. Şu yumurtalardan bir tanesini veriyor. Gerçekten de bunların da Robux değerleri yüksek. Bunlardan bir tanesini veriyor. Hangisini veriyor bilmiyorum. Bakacağız, sizle birlikte öğreneceğiz. Ve o zaman hızlı bir şekilde isterseniz şöyle bir kasalım. Tamam, şu an elimizde kasıyoruz ama çok çok yavaş kasıyoruz. O zaman ne yapacağız? Şu an buradaki V I P'miz yedi yüz Robux'tan iki yüz elli Robux'a düşmüş. V I P'miz üç x eğitim kazancı veriyormuş. Başka ne veriyordu? yüz elli kupa veriyormuş. yüz elli çok bir şey değil. üç x ama antrenmanımız gerçekten de yükselecek. Şuradan mağazadan iki yüz kırk dokuz Robux'a emcükleyelim abi şunu bir. Şunu bir emcükleyelim şöyle. Tak, alayım artık lan. Aynen. Bunu aldık. Şimdi bak. Şimdi daha seri bir şekilde kasmamız gerekiyor. Ben daha hala hissetmedim ama aynen. Artı altı olarak basıyoruz. Şu dumbbell'ımızı bir geliştirelim geliştirebiliyorsak. Aynen şu iki kiloluğu takalım. üç kiloluğu takmak için üç yüz elli olması gerekiyormuş. Aynen. Şimdi bir dakika, şurada bir çarklarımız var. on tane çarkımız varmış. Oo güzel. Dur kanka. Yüzde... Bu nasıl bir kupa verdi? Bunu ne yaptı bu? Bir dakika, boşluk da gelebiliyormuş.
Abi gift var sağda, onu da aç.
Oha, boşluk da geliyor. Ha bir dakika. Oha! Abi bayağı iyi bir şey geldi herhalde. <laughs> Anlamadım ama.
Pet mi geldi? Pet mi?
Pet geldi aynen. Kırmızılı olan geldi. Bayağı iyi bir şey çıktı diye tahmin ediyorum. Ah be. yüzde sıfır nokta bir şansı onu kaçırdık.
Ver oradan güzel bir şey. Ver kankam kırmızıyı. yüzde yirmi beş nedir kanka ya? Tamam, bunları aslında şu an basmasak daha iyiydi. Yani şeylerimiz güçlenince daha basmak daha iyiydi. Aynen. Bir dakika. Şu hemen bisepsimizi hemen bir güçlendirelim. Şu dumbbell'ımızı bir geliştirelim. Artık üç kilo takalım yani. Kaç saattir basıyoruz. Bas kanka bas. Bas. Bir sonrakine ne kadar istiyormuş? dört kilo için bir K istiyor. Hemen şuradan etkinliklerden de aynen. O daha deminki bossları beş tanesini yenince bu yumurtadan açabiliyoruz. Etkinlik yumurtasından açabiliyoruz. Ve bundan Titanic çıkarma ihtimalimiz var. Yine şeydeki gibi, Pet Simulator X'teki gibi Titanic çıkartma ihtimalimiz var. Bunlar da huge'lerimiz. Bunları da çıkartacağız. Şöyle hemen bir K yapalım. Ön kol gücümüzü pat geldik abi. Hemen şu dört kilomuzu takalım.
Abi ben huge çıkardım bu arada ondan.
Güç mü çıkarttın? İyisin abi. Şuradan hediyelerimiz varmış.
Aynen.
Şunları bir emcükleyelim. Aha bir dakika, yumurta gelmiş. Bak destansı geldi. Nice. Şuradan şunları da aldık. Bunlar da süreyle Pet Simulator X'teki gibi direkt gelenler. Şuradan evcil hayvanlarımıza bakalım. Bir dakika. Bu nasıl dört çarpanı? Bu da dört çarpanı. Tamam, bunları takalım. En iyisini kuşan dedik. Bu ikisini taktık abi. Arkamızda artık iyiler var. Şu an daha kolay bir şekilde. Aynen. Şu an çok çok daha seri bir şekilde takıyoruz. beş kilomuzu da taktık. on kiloyu takmak için beş bin ön kol gücü istiyor. Tamam, bir sonraki haritaya geçmek için on beş bin zafer istiyor. Ne kadar güçlenmişiz? Ha, kupalarla açabiliyormuşuz. Bir dakika. Şuradan on dört kupamız var. Şuradan bir tane yumurta açalım. Ver oradan güzel bir şey. Sıradan. Tabii ki de sıradan vereceksin kankam. Ne vereceksin? Geç abi. Yumurta açılımı. Tak, en dandik yumurtadan yine bir tane sıradan çıkarttık. Evcil hayvanlarımız. Aa, bunlar bir nokta kırk x'lik bir takviyesi varmış. Şu bizim çıkarttığımız dört. Bunlar dörder. Kaç tane takabiliyoruz? üç tane takabiliyoruz. Nasıl arttıracağız bunu? Bu
Abi artmıyor galiba.
tamam, artı iki tane daha takarak yüz yirmi dokuz. Tamam, bunu da alırız ya.
İşte yüz otuz Robux.
yüz yirmi, yüz yirmi dokuz Robux'a bunu da alırız. Sıkıntı yok. Şimdi bisepsimizi bir tık daha arttıralım. Bizim burada bayağı birikmiş bisepsimiz. Abi oha, direkt yirmi beşe geçtik. Direkt
Abi yumruk yumruk çok kolay kasılıyor. İstiyorsan yumruk kasabilirsin.
yumruk mu? E abi gittik V I P şeyi aldık.
Aynen burada.
Nasıl kaçacağız üç x eğitimde?
üç x vermiyor mu yumruk?
Yumruk üç x vermiyor galiba ya. Bir dakika bir deneyeyim bakayım bir.
Hele.
O, o da veriyor. O da veriyor sanki.
Bak.
dört gerekiyormuş. Bu da böyle veriyor. Otomatik antrenman yapalım. Kelep, kelepçe. Oha bir dakika. Ha bir dakika, ben V I P'yi aldığım için V I P.
V I P var sende.
He. Tamam bu iş. Tamam bu güzelmiş o zaman bu ya. Yumruğumuzun abi bayağı beş bin, altı bin bayağı deli gibi artıyor.
Baksana kaç gücün oldu.
Şu an saniyede artı dokuz veriyor. Oha. V I P'yi almamız bayağı işe yaradı bu arada. Bir dakika gel abi gel. Şunlarla bir kapışalım biz ya. Bir, bir neler yapabiliyoruz bir görelim bir. Gel bakalım. Zorbaymış lan bu. Yerim lan seni. Bak.
Abi şu spor salonu manyağını yenebilirsin.
Abi şu an başlangıcı yendik.
Kolay.
Spor salonu manyağı mı? O, o nerede? Ha. Şimdi öğretmeni geçiyorum. Öğretmeni yenelim. Hocam, hocam seni bir alt edeyim. O hocam sen basitmişsin. Tamam sen basitmişsin. Sıkıntı yok. Şu zora geçelim. Spor salonu manyağı. Bunu da yeneriz diye tahmin ediyorum. Ama zorlayabilir. Tamam bunu da yendik. Güzel. Güzel. Tamam. Mafya patronu nedir ya? Bu da ekstrem gücündeymiş. Bu biraz zorlayacak bizi. Hop zorlamadı, yendi. Oha oha. Tamam oğlum seni seni yalan edeceğim de bekle. Seni yalan edeceğim. Ben şurada bir kasılayım. Bekle kelepçe gidelim. Şurada bir kasalım. Ondan sonra ben bunu var ya bir otuz bin kadar yapıp gelip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu an elli bin <laughs> yumruk gücünü yapmış bulunmaktayız. Ve abi şuradaki rozeti görüyorsunuz. Bunu Kento ile birlikte yaptık. Ve bu, bunu alarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlık rozetini alarak da sizleri arkadaş olarak ekliyorum. Ve buradan kazandığın Robux'ları ne yapıyorsun abi dersen ne yapıyorum kanka? Şimdi şu anki oyunda yaptığım gibi Robux harcıyorum. Çifte zaferler varmış kankam benim. dört yüz kırk dokuz Robux'aymış. Sizlere daha güzel videolar çıkartmak için artık videolarda Robux harcayacağız kankalarım benim. Abi bunu da aldım dört yüz kırk dokuz Robux'a. Artık daha iki katı daha fazla kazanacağız. Şunu otomatik vurur musun kankam? Sana zahmet. Bir de iki katı para. Nice. Saniyede on beş vuruyoruz. Güzel. Bu bayağı işimize yaradı. Hediyemiz varmış. Hediyemizi de hemen emcükleyelim. Güzel. altmış bine çıktık bile. otuz beşimiz varmış. Şuradan bir ma- mafya patronunu bir deneyelim bakalım bir neler. Bir şeyler yapabiliyor muyuz? Ama buna bilek gücü gerekiyor mu? Yo.
Yok abi, tüm güçler sayılıyor.
Tamam. Tamam, tüm güçler yetiyormuş. Çok zorlansam da lan elim acıdı. Nice. Yendim. Yendim. Mafya patronunu <laughs> yendik ama bu son boss'umuzu, şampiyonu yenmek çok zor. Şampiyonun eli benim boyum kadar lan. Oha. Tamam. Tamam abi. Tamam. <laughs> Sen büyüksün. Adam tek attı bana. Saniyesinde tek attı. Şuradan bir kalan şeylerimizi çevirelim hemen hızlı bir şekilde. Ver artık. Ver, bu kadar dönmene gerek yok. yirmi beş, yüzde yirmi beş. Tamam, olur. Bir dakika, kupamızı arttırıyormuş ama biz kupa kastıktan sonra bunu yapmak çok çok daha mantıklı ya. Aynen. Boş boşuna çarkıfeleğimizi yalan ettik ya. Bu arada Pet Simulator X'e çarkıfelek videosunu izlemediysen kankam izleyebilirsin. Mükemmel, harika bir konsept oldu. Ben çok beğendim. Umarım sen de beğenirsin. Abi devam ki. Oğlum biz bu Robux'ları boşuna mı harcadık? Yenmem lazım onu. Aynen, nice. iki yüz elli, iki yüz elli şey daha kazandık. Kupa daha kazandık. Daha ben bunu aslında bir tık kasabilirim ya. Şunu hemen bir bin yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben bin yapacağım dedim ama iki bin yedi yüz kupayı yaptık bile hızlı bir şekilde. En fazla üç dakika kadar sürdü. Gayet kolay kastık kupamızı. Daha da kaliteli kasacağız. La abi ben kupa için kastım bu çarkıfeleği, bana verdiğin şeye bak ya. Şu kırmızıyı versen tabii efsane olur da. Bu arada kırmızı geldi mi?
yüzde yirmi beş. Nice. Nice abi. E iki bin yedi yüzden iki bin yedi yüzden artmadı benimki. Niye artmadı? yüzde otuz iki. Nice. Bir galibiyet kazandı. Bir galibiyet ne demek ya? Ben anlamadım abi bunu. Çarkıfelek neye göre veriyor? Aa, geldi. Geldi. Ah be. Lan oyun. Ya yüzde sıfır nokta bir ile milim sıyırdım lan. Milim sıyırdım ya. Bir tane daha kalmış. Bir tane daha çevir. Bu sefer verdin. O peti verdin bana. Verdin bana o peti. Allah'ım seni var ya. Delirttiniz lan beni. Harbiden delirttiniz. Gel abi şuradan kupamızı da alalım. Şimdi kupamızı da aldık. Burada kasma. Bir dakika. Kupamız var bizim. Abi şu en babasından açsak ya biz. Dur. Verdin güzel bir şey. Efsanevi çıktı. Oo güzel. Bir dakika. Ne kadar gücündeymiş bu? Bizim en babamız dört x'ti. Bu yedi x. Nice. yedi x'imizi taktık. Şu an üç tane takabiliyoruz. Bunları nasıl arttırabiliyoruz ya? İlla Robux'la mı? iki tane takabiliyorsun diyor.
Ne bileyim. Evet evet.
İlla Robux'la taktıracak ha bana. Neyse ileride, ileride onu da takacağız. İleride onu da takacağız. Güzel ilerleyeceğiz abi. Şuradan ben biraz daha harcayayım. Destansı çıktı güzel. Ver oradan bir tane daha güzel bir şey. Hadi kankam. Bir de yumurta açması bu kadar uzatmışlar ya. Destansın tamam. Bir tane daha açayım, kupamı bitireyim ben. Otomatik silme için basıyor. Otomatik silmeye gerek yok kankam. Buradan güzel bir şey. Hadi. Ya hep kötülerinden verdi ya. Hep kötülerinden verdi. Şu evcillerden hemen bir geliştirelim. Bakalım ne kadar gelişmişiz. En iyisini tak dedik. Hiçbir işe yaramadı. Bunları herhalde biz birleştirebiliyoruz değil mi? Nerede birleştireceğiz?
Evet.
Bu haritada birleştiremiyoruz galiba. on beş bin zafer istiyor.
Abi
Evet arkadaşlar, bir sonraki yere geçebilmemiz için on beş bin zafer istiyor bizden. Şuradan etkinlikten de bir tane yumurta kazanma şansımız varmış. Boss'u yenmemiz gerekiyormuş. Bir boss'u bir deneyelim artık. Boss'u bir deneyelim. bir milyon güç diyor abi. bir milyon güç diyor. Otokılıkır açılır. Abi çok kolay yeniyor beni. bir milyon güç istiyor ya. Dur ben burada ben bir otomatik kasayım da. Ben seni bir yalan edeyim. Bekle. Bekle. Ben buradaki saniyeyi zaten arttıramıyorum değil mi Kento? Buradaki vuruşumu.
yok abi.
Arttıramıyorum değil mi? Okey. E diğerlerinde dumbbell falan alıyoruz. Bu otomatik kendi artıyor herhalde ha? Aynen.
Evet.
Bakalım saniyede on beş veriyor. Ne zaman arttıracak bunu? Şu an yüz bine yaklaştı yumruk gücümüz. Hadi koçum be. O boss'u yenmemiz lazım. O yumurtayı açmamız lazım. Büyük ihtimal. Bak şu an on sekiz oldu. Saniyede on sekiz veriyor. Güzel. Ben hemen şunu bir kaliteli bir kasayım. Ondan sonra hemen şu şampiyonu yenelim ve diğer haritaya geçelim. Bu arada arkadaşlar hemen o kasmadan önce e, şey varmış, prestijimiz varmış. Buradan rebirth atabiliyormuşuz. yirmi beş zafere bir tane atabiliyormuşuz. Atalım. Bir sonrakine elli istiyor. üç tane rebirth atınca takasımız açılacak. Takasla da Kento'dan bir şeyler alacağız bakalım. Hemen şunu kasmaya devam edelim. Ben hem bunu kasacağım hem de Rebirth'lere üç tane toplamda Rebirth'ü atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, takasımızı yapalım. Takası yaptıktan sonra kodlarımız varmış. Kento attı bana kodları. Sizlerle birlikte kodları girelim hemen hızlı bir şekilde. Şuradan Prestige'den Rebirth'ümüzü attık. Bir tane daha attık. Şu an üç tane Rebirth'ümü attım. Hadi bir de dördüncüyü atalım. Bir sonrakine bin zafer istiyor. Tamamdır. Hemen şuradan ilk şeyimiz Secret olacakmış. Secret'ı girdik. Ek verdi direkt. Oha. Papağan verdi. Abi aynısını koymuşlar. Pet Simulator X'in aynısını koymuşlar. İnanılmaz. Bizim Parrot'ın aynısını koymuşlar papağanın ya. Bir sonrakine hemen bakıyorum.
Abi sıkıntı var.
Hemen bir sonrakine şuraya girdim kankalarım. Gire bir dakika, copy paste yapamıyorsun buraya. Aa, yapamıyoruz. Ne yazacağız buraya, bir dakika. Hemen sizlere gösteriyorum. Ben bütün kodları girip geliyorum. Siz de kodları görmek istiyorsanız videonun altındaki açıklamalarda bütün kodları görebilirsiniz kankalarım. Evet arkadaşlar, bir milyon gücüne gerçekten de çok az kaldı. dokuz yüz yetmiş sekiz binimiz var. Hemen şurada bir milyonumuzu yapalım. Gidelim şu boss'u bir öldürelim de artık şu kral yumurtayı bir açalım. Tamam, bir milyonumuz var. Artık şu an rahat bir şekilde yeneriz diye tahmin ediyorum. Şuradan hemen hızlı bir şekilde autoclicker'ı açtık abi. Hiç tıklamaya gerek yok. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bas kankam, hadi bakayım. Buranın şampiyonu artık benim kankam benim. Hadi bakayım. Şimdi etkinlikten geldik. Bunu bir dakika, bunu sonsuza kadar yapabiliyor muyum gerçekten de?
Evet.
Oha. Yumurtayı açalım bakalım ne çıktı. Hadi güzel. Ne destansı. Lan en kötüsünü açtık be. <laughs> En kötüsünü açtık, şaka gibi. Sadece boss'u yenmem yetmiyor herhalde. Baştan hepsini tekrardan yenmem gerekiyor değil mi? Abi şu yumurtalar amma çok uzun süre duruyor.
Aynen.
Ha, buraya basmak gerekiyormuş. Tamam. Evcil hayvanlar. Şuradan en babamız neydi? yedi nokta beş, yedi nokta elli x'lik bir gücüm var, gücümüz varmış. En babasını takalım. Yaz kedisi yirmi beş x veriyor abi. Şu an çok çok daha iyi. Daha hızlı bir şekilde kasıyor olmamız lazım. Bir deneyelim hemen hızlı bir şekilde. Yani tam olarak <laughs> anlamadım ama tam olarak bir şey anlaşılmadı ama şunu yenince bize vermeyecek. Aynen, hepsini yenmemiz gerekiyor. Aynen aynen. Bir deneyelim hemen hızlı bir şekilde. Şuranın şampiyonluğunu iki saniyede bir yalan edeyim. Hadi bakayım aşağı. Yat aşağı. Bakayım hemen etkinliğe. Bak aynen bir tanesini yenmişiz. Bir tanesini yenmişiz. O zaman şu en baba event yumurtalarından ne yapayım? Bir beş tane kadar bir biriktireyim ben. Ondan sonra toplu bir şekilde açalım. Ondan sonra ikinci bölmeye geçelim. İnşallah titan çıkartacağız. Devam ki. Evet arkadaşlar, şu an beş taneyi tamamladık. Açalım bakalım. Hadi bir tane titan. Aynen kankam, titan geldi. Ver oradan güzel bir şey. Efsanevi. Okey. Bir tane huge alabilir miyim en azından? Pet Simulator X'e çıkartamıyoruz. Bari burada çıkartalım, gözünü seveyim. Abi bendeki bu şans ne olacak ya? Hale destansı bir tane daha. Hadi lan.
Abi inanılmaz ya. İnanılmaz. Burada da çıkartamadık. Bir dakika, bu neymiş böyle? otuz beş x'lik şeyim varmış. Hepsini oluştur dediğimizde bir şeyleri birleştirdi, bir şeyler yaptı ama bunu otuz yedi buçuğa.
İkinci bölgeye gel abi, hediyem var.
Aynen. Geliyorum kanka, ikinci bölgeye geliyorum. Şuradan hediyemizi de alalım. Bu, bu neymiş acaba? Ne kadarlık bir gücü varmış? En iyisini tak, hepsini oluştur. En iyisini tak, hepsini oluştur. Tamam, hiçbir şey olmuyor abi. Şu an ikinci bölgeye geçiyoruz abi. İkinci dünyamıza geçiyoruz. bir milyon gücümüz var. Pat geçtim abi. Neresi lan burası? <laughs> Bayağı şekil şukullu bir şey yapmışlar abi. Şekil şukullu. Aha bir dakika. Takas isteği. Hadi bakalım. Ne atacaksın kankam bana? Kento sana zahmet, oradan güzel bir şey. yetmiş beş x'lik. En babası bu mu vereceksin? iki yüz yirmi beş x. Uy, bunlar gider.
Ben kullanıyorum abi.
Vermeyeceksin değil mi? Senin en yüksek kaç? iki yüz yirmi beş x mi?
Evet. Ha, bunları ver.
İyi tamam. Normalden versen yeter kankam benim. Teşekkür ettim. Afiyet bal şeker olsun bana. Hep başkasını söylerdik abi. Evet be. Bunda var ya inanılmaz ilerleyeceğiz abi. İnanılmaz ilerleyeceğiz. Şimdi nerede bizim yumruğumuz? Aha bir, de, bir dakika. Burada daha fazla vurması lazım. Aynen. Vur bakayım. Otomatik vur. Bir dakika, otomatik yapalım. Oy, burada çok çok daha sağlam ilerliyoruz abi. Vallahi billahi. Burada gerçekten de bayağı sağlam ilerliyoruz. Şu an saniyede yetmiş beş vuruyorum abi. Saniyede yetmiş beş. Bir dakika, şu şeylerimiz ne kadarmış? Şunu yenerim herhalde diye tahmin ediyorum. Çok da tahmin etmiyorum, yenemem. En basitini bile yenemeyeceğiz. <laughs> Aynen öyle. Aynen. Bir tık çalışmamız gerekiyor. Ama ne kadar kupa veriyor bu? Bunlar ne kadar kupa verdiklerini de yazmıyor ya. Bir kere aldıktan sonra anlayabileceğiz. Bence gayet güzel ilerledik. Şuradan evet, şu yedi buçukluktan bir açayım bakayım bir ne çıkacak. Çok da harcamak istemiyorum.
Abi ikinci,
Efsanevi çıktı. Bakalım ne kadar X verecek mi? Söyle bakayım Kento.
ikinci on beş bin zafer veriyor. Birinci üç bin yüz zafer veriyor.
En iyisini tak dedim. Aa, senin verdiklerin. He tabii senin verdiklerin tabii ki de bin kat daha iyi oldu. iki nokta iki mil, iki milyonumuz oldu. Burada bir deneyeyim bakayım bir. Ne kadar verecek? yüz beşe çıktı şu an.
Oha.
Yalnız bayağı iyi. yüz elli oldu. Oha, saniyede yüz elli vuruyorum yalnız.
Benden çok alıyorsun abi.
Abi bayağı hızlı. Şu an yedi milyonum oldu bile. sekiz milyon, on milyona gidiyorum abi. Ya şu an feci kasıyorum yalnız. Abi V I P'nin şeyi. Bak V I P alınır. V I P alınır abi. Güzel harcadık Robux ama V I P alınır. Ya o biz dört yüz elli Robux'a ne aldık kanka? iki x kazanma mı?
Evet.
Yani onu hissetmiyoruz ama büyük ihtimal onun da tabii faydası vardır. Şu an konuşurken yirmi milyon yaptım bile ya. Şaka mı?
yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş milyon. Gerçekten de efsane ilerledik. Daha da güzel şeyler yapacağız. Bunları da yeneceğiz. Üçüncü, üçüncü dünya var mı?
Var. dört falan da var galiba.
Hani nerede? Arkasında mı? iki yüz milyon kupa istiyor.
Evet.
Vay vay vay.
yirmi milyon.
yirmi milyon pardon. yirmi milyon kupa istiyor. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse gerçekten de bunun devamını getireceğim. Çok beğendim. İnanılmaz çok oynanıyor. Benim de gerçekten hoşuma gitti. Biraz Pet Simulator X tarzında bir oyun olmuş. Zaten bu oyunların oynanabilmesi için P S X tarzında bir oyun olması gerekiyordu. Sonunda yaptılar. Teşekkür ediyoruz onlara, yani mükemmeller. Bu oyunda gerçekten de inanılmaz ilerleyeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci seride görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben Sharrdy. Bye bye.